Helal gir gir. Heaven var.
Oraya adam smoke'tan çıktı.
Lan. Burada mitte.
Var mı?
Ya. Vent'te.
Vent 1. Nice.
Helal. Kuruyor be.
B kuruyor.
Kuruyor.
Yapma be.
Kanka Şerif'i var.
Beni duymuş, çıkıp bir tane de vurdu.
Artı.
Under'da direkt bulldog var kanka.
Yedi bir tane kanka.
Bizim jet çok şey değil, kötü değil la.
Açıyı kayıp. Kayıp.
Nice.
Helal.
Helal.
Reyna.
Efendim kanka.
<laughs> Nasıl bir sprey amına koyayım.
Boşver boşver, görmedin.
<laughs> Görmedi site.
Ayaklara ayaklara.
Buldu alma kanka bir daha.
90 vurmuşum ya.
Rampadan bakarsın.
Abi.
A var.
Gelmişler.
Trap atmamış lan.
Üf. <laughs> Sage'in de vallahi spreyler rezalet. Helal.
Bana 2-0 da olur.
A var.
A2.
Amına koyayım time 2.
O duvara atma kanka.
Ya abi böyle bir şey
O duvara atmazsan.
Tam atacaktım bu arada.
yok ya.
Ya atma lan. Jete 4 aldırdık.
2 A var. Abi ben kör atıyorum, kör olmuyor ya.
A girdi.
Onu vuracağım.
Ah be.
Bekleyin, Clove ölsün kanka.
Öldü. Close.
Yapma be, sağında.
Heaven.
You will not kill my ally.
Jet aşağıdaydı site'da. Site'da.
Mid kalabalık.
Lurk olabilir ha, dikkat edin.
Oğlum A link.
Buraya nasıl gidiyor kanka? Oraya gösterme.
Vice öldü. Bir kişi daha var garajda. OP.
27 amına koyayım. Ne alaka ya?
Site'da.
Helal.
Hayır.
Last site. B site.
At ultini main'e.
Lan şansa bak.
Patladı.
Sağ
Hadi be. Üçte body vurmuşum ya.
Feeling safe.
Vent var.
You disappoint. My turn. You disappoint.
Çek yayını. Helal.
Aynen sının nikahı. Ya.
Reloading.
Flash atacağım. Solda ses var. Öldü. Sage neredesin?
Geleceğim kanka.
Buradan B'de çevirebiliriz ha.
Çevirmeyin ya.
A site var, A site var.
Healing you.
Chamber burada. Ice B'de büyük ihtimal. Jett de B, A'da.
112 chamber.
Gözünüzü seveyim abi.
Hep sağ, hep sağ. Koş koş, hep sağ, hep sağ.
Mantıksız mantıksız.
Jett duymuyor ama.
Helal. Kanka 80 vurdum. Burada. Helal. Helal.
Hallettik lan. Bak Reis'i muteledim, oyunum güzelleşti. Demek ki Reis çok konuşuyormuş.
Come on, let's go.
<laughs>
He.
I got things to do.
Sakin olun amına koyayım ya. Smoke falan atmayın. Durun bir amına koyayım.
Kanka tek smoke var. Bekleyin. Fake atıyorum kanka olmazsa. B'ye doğru.
Enemy spotted A.
Out of charge.
Blocking sight.
Smoke'lar bitsin baba. Gerek yok yani, dur.
3 varmış burada.
Ne fark eder ya, sıkıntı yok.
Bak ya. Kanka şurada.
Grenade!
<clears throat> Adamlar döndü ama ya.
Get out of my way!
Smoke'um var ama. Silahım yok.
Verir mi sahip?
Bir tane vent var.
Ben silahı da veririm.
Al kanka.
OP istiyor mu hala?
B tarafındaydı o.
Oradan gelme ihtimali çok yüksek Yusuf. Ama adam kaldıracak. Adam kaldıracak. Aa geldi lan.
Geldi. Allah kahretmesin.
Oğlum koşa koşa kafa atıyor lan bu Sage.
Ha?
OP almasaydım amına koyayım keşke.
Hadi be.
Bence çözdü.
Çözdü ya.
I see. Through the storm, I fight.
Piklemedi lan. Demek ki uzaktan OP ile bakıyor bu.
Olabilir. Sage duvarını çek istersen şeye girelim.
Vurdu lan. Nice.
Oğlum bu ne lan?
Evet.
Can çeksene Zeynep.
Helal. Kanka arkalıyor. Vent var.
City'de Sage. Atma kanka. Flash side'e girerken kullanırız.
Evet.
Of pardon, arkaya düştü pardon.
Nice.
Bu kanka.
City var bir tane.
Başlı tutmayacağız ya.
Reloading.
Eyvallah. Var arka geldi arka.
Blocking sight.
66 7 City. Vuramadım ya ulti gelmeden. Vurabilseydim acele ettik. Sen relax ol.
Sende. Helal gir gir.
<laughs>
Normal main'den miydi?
Adamlar eko lan. Heaven'da Sage.
Sage sende Spike.
Heaven var.
Koruyaydınız adam smoke'tan çıktı vurdu.
Lan.
4.
Sağ ol.
Tamam. City yakın kanka.
Al amına.
O da seni duymuyor ya. <laughs>
Duymuyor kanka normal. Neyse NT.
Bir davul gelmedi. Şimdi geldi. Vent var.
Kör atacağım.
At. Aa, smoke attı ama. Ben B'ye sızmaya çalışayım. Sen bekle istersen. Ben B'ye sızıyorum.
Amına koyayım Heaven. Heaven. Solunda Sage. Vent de olabilir bir tane.
Heaven var.
Get out of my way!
Oğlum koşarak vuruyor.
Ah be.
Bu ne amına koyayım ya?
Heaven, Heaven.
Ya abi.
Oğlum ikisi koşarak vurdu amına koyayım ya. Yan yana giderek amına koyayım tık dedim amına koyayım.
Aga be.
Enemies B.
Garaj var garaj.
Geldi.
Koşuyor.
Yettiği kadar.
Girmedi henüz.
Kanka bak ben sahada indim. A vent'e dikkat edin bak. Görmüyorum orayı.
Feeling sight.
Ben sahada pustum.
İki mid var en az.
Helal. Çok iyi.
Heal var mı kankam?
Cutting their Spike spotted mid.
Arka arka. Vent 80 vurdum.
Spike düştü mü lan?
Bak dur.
Tamam gitmeyek.
Sage can verebileceğim Reyna'ya.
For you.
Solunda. Ben adamın son anda fark ettim.
Suyu bekleyeceğim ben.
Büyük ihtimal City'den gelecek ya. Vent'e dikkat edin de. Geldi Vent. Helal. Bekleyin. Bekle bekle flash atma. Oğlum kontrol yapacağız. Tamam yanaşın yanaşın. Ben flash atacağım. Benim yanıma yanaşmayın da.
Duvar çok bok gibi atmış şu an. Doğru.
Aynen.
Koyuyorum.
Tamam girecekseniz ben şey yapayım. Gir gir.
Wall raised.
Lan. Soldakine kimse sıkmadı mı? Spike de onlara kaldı.
Reloading.
Bizim bol aşağıda kaldı kanka ya.
<laughs> Hayaller hayatlar kanka.
Bizim Sage.
Milletin kliplerindeki vollara bak. Bizdeki vollara bak. Bakalım daha nereye kadar uzayacak.
Enemy kill.
Bala götü ele alıyormuş kanka.
Ya. Ulan Jet'e bak. Oynamadı oynamadı. Sola baksaydı birisi ben Vent'i kör etmiştim.
Kanka adam duvarı çok merdivene doğru attığı için duvarın üzerinden koşarak çıkamadık yani zaten.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet.
Biz zaten hiç konuşmadan attık ki duvarı kanka. Hiç kimse nereye bakacağını bilmiyor. Hepimiz vente baktık. Adam patır patır eledi bizi.
Defend it.
Sage düşseydi orada oyunu almıştık ya.
Sage düştüğü zaman zaten direkt alıyoruz kardeşim.
Neyse NT.
Adamları bir Sage'i oynuyor zaten. Adamların Sage'i seksi. Sıkıcı olmaya başladı ya. Harbiden sıkıcı olmaya başladı yani. Sen kalsana.
Smoke atmam lazım. Kanka sen yukarı bak, ben aşağıya bakıyorum. Birisi arkalıyor çünkü. A da var. Ses yapıyor olabilir. Fake ses yapıyor olabilir.
Ses yapıyor. Ses yapıyor ya.
Bir plan suyu geçecek sanırım.
B'ye yardım.
Cutting their vision.
Helal.
Feeling sight.
Kanka helal.
Oho. Yine biz aldırdık kardeşim.
Helal.
<laughs> Jetle vallahi efsane şey yaptık ya.
I will stop that out.
Az kaldı. Bak bir şey diyeyim mi? Şu maçı alalım da çok güzel bir video içeriği çıksın ya. Harbi diyorum. Kanka bak bir şey diyeyim mi? Bir de gitmek. Çapraz bir main'i ben bekleyeceğim.
Bence biraz yavaş oynayalım.
Aynen aceleye gerek yok.
Mid'deki duvarı kıralım ama.
Bir de çıkmayalım. Ya A ya B yaparız.
Biz Raze'i arkalayalım mı? Siz B'ye ses verin, biz Raze'i arkalayalım. Ben smoke atayım oraya. Dur ben smoke atacağım fake.
Olmaz buradan ya.
Vice B site.
Spike drop. I have the spike.
Dikkat et kanka. Ben A'ya dönüyorum.
Kanka ben önden yürüyorum. Gel.
Helal kankam. Smoke'ları düş. Spike bende.
Feeling sight.
Helal. Side'a dikkat edin.
Site'a direkt girmedim riskli olabilir diye.
White B'de.
There.
Burası geldi.
Cutting their Enemy spotted mid.
Helal.
Burada vardı.
City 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 City. Odin.
Bomb buddy out.
Helal lan.
Last City'di kankam, dikkatli olun. Aynen. Elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık.
Ezler yazayım da kudursunlar. Aa Yusuf, bu nasıl maçtı oğlum lan?
Kötüsünüz ya.
Herhalde bu maç 1,5 saat sürmüştür kanka.
Çok iyiydi. Çok iyiydi kanka.
30 vuramadık ama sonradan çok güzel açıldım ya.
Nasıl satayım? Telefon 3-4 kere çaldı.
Arkadaşlar muazzam bir maç oldu. Efsane oynadık. Sonradan açıldık. Kronomiyle dağıttık. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adamsınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.